Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Suno A I ile şarkı cover'ı nasıl yapılır çok basit bir şekilde anlatacağım. Bu aşamadan sonra herkes şarkısının cover'ını yapmış olacak. Unutmayın arkadaşlar, burada sadece şarkı cover'ını söyleyeceğim size. Onun nasıl yapıldığını anlatacağım. Başka bir hiçbir işlem yapmayacağız. Dedikten sonra videomuza geçiyoruz. Şimdi tarayıcımı açtım. Buraya Suno A I yazdım. Burada Suno A I müzik bölümüne gelen ilk sayfaya tıklıyorum. Daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Burada sol tarafta zaten beyaz bir şekilde burada giriş yap, İngilizce giriş yap şeklinde bir menü var. Burayı bir kez tıklıyorsunuz. Burada hangi platformla giriş yapmak istiyorsanız onu bir kez tıklıyorsunuz. Daha sonra da girişinizi yapıyorsunuz. Yani G harfi Gmail hesapları, Facebook, Discord, Apple tarzı uygulamalarla giriş yapıyorsunuz buraya. Hiç fark etmiyor. Burada Gmail kullanıyorsanız G harfine bastıktan sonra size zaten Gmail hesaplarınızı listeleyecek ve giriş yapacaksınız. Şimdi ben giriş yaptığınızı farz ediyorum ve videoma devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi tıpkı sizler gibi ben de Gmail hesabımla giriş yaptım. Giriş yaptığınızda insanların böyle kullanıcıların gördüğünüz gibi birçok cover şarkısıyla karşı karşıya kalıyorsunuz burada. İnsanlar burada yaptıkları müzikleri yayınlamışlar. Bizi bunlar ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Bir şarkının cover'ını yapacağız. Dolayısıyla giriş yaptığınız bu e, sizin isminizin, Gmail hesabınızın veya hesabınızın hemen altında Create bölümü var. Yani Türkçesi oluşturmak arkadaşlar. Buraya bir kez tıklıyorsunuz. Karşınıza şöyle bir arayüz çıkarıyor. Şimdi bu arayüzde öncelikle cover'ını yapmak istediğiniz şarkı, şarkıyı bilgisayarınıza indiriyorsunuz veya hali hazırda varsa bu aşamadan sonra beni takip ediyorsunuz. Bu arada günlük size elli kredi verir arkadaşlar. Bu her gün de yenilenir. Ee, bir şarkı on kredi harcar. Dolayısıyla da bu şekilde şarkılarınızı e, yaparsınız arkadaşlar. E, muhtemelen de zaten bu krediyi bitiriyorsunuz İstediğiniz şarkıyı elde edene kadar. Şimdi çok fazla uzatmayalım. Burada yüklemek istediğiniz şarkıyı, yani cover'ının olmasını istediğiniz şarkıyı buraya yüklüyorsunuz. Ben e, Gülşen Kutlu'dan Al Fadimem şarkısının cover'ını istiyorum. Dolayısıyla bunu buraya aç dedikten sonra yükleyeceğim. Burada save dedim. Burada İngilizce olarak diyor ki ses ile ne yapmak istersiniz? Burada cover tıklıyorum. Burada çok da bir şey fark etmiyor. Cover dedim. Continue dedim. Yukarıda gördüğünüz gibi şarkıyı kendi arayüz şeyine yüklüyor. Hafızasına yüklüyor. Daha sonraki aşamalarda takip edeceksiniz. Şimdi bu şarkıyı yükledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yüklendi. Karşısında da cover yazıyor.
Lirik bölümüne gelince arkadaşlar, lirik bölümünü bana kalırsa yüklediğiniz şarkıyı dinleyerek sözlerini, dinlediğiniz sanatçının sözlerini manuel olarak buraya girmektir. Harfi harfine, noktalama işaretlerine dikkat ederek. Bu şekilde girebilirsiniz. Burayı siliyorum arkadaşlar ben. Daha önce bu sözleri indirmiştim ben buraya. Şu şekilde buradan kopyalıyorum. C T R L A, C T R L C yapıyorum. Kopyaladıktan sonra geliyorum. Lirik bölümüne yapıştırıyorum. Şimdi benim şarkı sözlerim, şu başlığını da sileyim, gerek yok. Bu şekilde lirik bölümünü de hallettik. Dediğim gibi en sağlıklısı arkadaşlar yüklediğiniz sanatçıdan dinleyip şarkı sözlerini manuel olarak buraya bütün noktalama işaretlerine dikkat ederek yazmaktır. Çünkü ne yazarsanız onu okuduğu için sıkıntı olmasın. Stil bölümüne geldik. Şimdi stil bölümünü. Eğer stil bölümünü bu şekilde kapatırsanız stili kendi belirler. Eğer stil bölümüne gelip buraya rock yazarsanız rock şeklinde olur. Turkish folk yazarsanız Türk halk müziği tarzında olur. Buraya promptları İngilizce yazarsanız daha sağlıklı olur. Eğer hiç bilmiyorsanız, nasıl olması istiyorsanız ChatGPT'den buraya İngilizce prompt yardımı alabilirsiniz arkadaşlar. Altında kendi belirtmiş ama işte vesaire bu şekilde örneklendirme yapmış. Bunu klasik, Latin, işte enerji, house, jazz, bu tarz metal tarzında yap, yapmanızı istiyorsanız alttakine tıkladığınızda buraya ekliyor. Ama şarkımız bir Türk halk müziği olduğu için e, buraya Turkish folk tarzında bir yazı yazabilirsiniz ya da ChatGPT'den yardım alabilirsiniz. Veya hiçbir şey bilmiyorsanız stil bölümünü boş bırakabilirsiniz. Sonucu e, yapay zekaya bırakabilirsiniz. Daha sonra burada Advanced Options var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda burada vokalin erkek mi kadın mı olma, olduğunu burada belirtiyorsunuz. Yani erkek istiyorsanız burayı, kadın istiyorsanız da burayı tıklıyorsunuz. Ben kadın olsun. Zaten söyleyen de bir kadın. Dolayısıyla kadını seçiyoruz. Daha sonra buradaki işlemimiz bitiyor. Daha fazla detay var ama çok basit bir şekilde anlatacağım için olayın mantığını anlayın diye bu şekilde anlattım. Şimdi en son aşamada create diyorsunuz ve size iki farklı versiyon bir şarkı hazırlıyor. Bekliyorsunuz. Ee, basıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Şimdi create dedikten sonra dediğim gibi iki farklı versiyon hazırladı. Bu arada on krediniz de düşmüş olacak zaten. Altında da zaten şarkının dikkat ederseniz no style yazıyor. Herhangi bir stil yok. Tamamen yapay zekaya bıraktık. Burayı isterseniz rock yapabilirsiniz. İsterseniz trap yapabilirsiniz vesaire vesaire. Mantığını anlayın diye bu şekilde anlatıyorum arkadaşlar.
Şimdi bu şarkı oluşturulurken arkadaşlar şu hatırlatmayı yapayım. Eğer siz buradan para kazanmak istiyorsanız e, söz ve müziği anonim olan şarkılar seçmelisiniz. Yani güncel şarkılara cover yaparsanız bazı sanatçılar şarkılarının YouTube'da yayınlanmasını istiyor ama yine telif koyuyor. Şöyle ki e, yayınlanan videolardan siz para kazanamıyorsunuz. Tüm gelirler eser sahibine gidiyor. Dolayısıyla yani YouTube'da yayınlamanızda hiçbir sakınca yok ama gelirleri eser sahibine gidiyor. Dolayısıyla söz ve müziği anonim olan sanatçıları bulmanız sizin faydanıza olacaktır. Bu şekilde ilerlerseniz para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yapayım. Bazen buraya yüklediğiniz lirik bölümü, yani söz ve müzik bölümü e, telifli olabilir. Suno A I de bazen kabul etmez arkadaşlar. Bunu değiştirmeniz gerekir. Yani bu şarkıyı burada yapamazsın diye uyarı verebilir. Bunu da hatırlatayım. Her şarkıya burada cover yapamayabilirsiniz bu arada. Bunu da hatırlatayım. Şu anda ben bu eski bir şarkı seçtim. Dolayısıyla bunu kabul etti ama güncel versiyon bir şarkı yapmış olsaydım telifli olarak bana uyarı verebilirdi. Bu hatırlatmayı yapayım. Şimdi arkadaşlar burada iki tane farklı versiyon şarkımız oluşturuldu. Çok kısa bir şekilde
Kurban olam nazlı gelin, gel testini buradan doldur.
arkadaşlar çok fazla müziği çalmayacağım. Aslında telifli bir şarkı değil ama yine de çok fazla çalmayacağım. Çünkü YouTube'a belli olmuyor. Gördüğünüz gibi iki farklı versiyonda sesi de gördünüz zaten. Ne kadar güzel böyle şeffaf bir ses var. Dediğim gibi bu şekilde cover yapabilirsiniz. Bunları beğenmezsiniz arkadaşlar. Farz edelim ki bunları beğenmediniz. E, stilde değişiklik yapabilirsiniz. Rock yapabilirsiniz. Trap yapabilirsiniz. Örneğin trap yapalım. Buraya trap yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Trap yazalım. Create yazalım. Krediyi bu videoda bitirelim bu arada. Trap yazdıktan sonra bakın stil tarzına hemen aşağıda trap yazdı. Ee, bakalım arkasına ne ekleyecek. Bu şekilde e, ilerleyebilirsiniz arkadaşlar cover videolarında. Cover şarkılarında pardon. Burada şu komutları da size söyleyeyim arkadaşlar. Mesela iki nakarat, iki, iki kıta arasında intro istiyorsanız intronun başına ve sonuna köşeli parantez koymalısınız. Yani Suno'da bir komutu verirken komutun kenarlarına köşeli parantez koymalısınız. Yani bu parantez değil de köşeli parantez yazarak şu şekilde intro yazarsanız araya müzik koyar.
Chorus yazarsanız arkadaşlar bu altındaki kıtayı dik bir şekilde okur. Yükseklere çıkarak okur. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu komutların hepsini araştırarak bulabilirsiniz bu arada. Ee, bu hatırlatmaları yapayım. Bu şarkılar oluştururken. Şimdi trap versiyonundan çok az bir dinleteceğim. Bak.
Evlerinin.
Yani arkaya birkaç baslı bir şey ekledi arkadaşlar. Bu şekilde e, şarkıyı yapmış oldu bize. Bu arada Pro versiyonu kullansaydık, Pro versiyonunu kullansaydık bu oluşturduğu resimlerle birlikte videomuzu bilgisayarımıza indirebilirdik. Ama şu anda sadece biz bunu M P üç olarak indirebiliriz ve dolayısıyla daha sonra kendi video programımızda bunu düzenleyerek YouTube'a yükleyebiliriz. Nasıl indirebiliriz onu da göstereceğim. Şimdi ben bu şarkıyı beğendim değil mi arkadaşlar? Şu üçüncü şarkıyı beğendim. Burada zaten üstüne bastığınızda dinleyebiliyorsunuz. Buraya hemen üç noktaya tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Download diyor. Zaten bu free versiyon olduğu için sadece M P üç indirebilirsin diyor. W A V, W A V tarzı bölümünü Pro olursan indirebilirsin diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Download M P üç olarak indireceksiniz. Cover şarkınız elinizde olacak. Herhangi bir video düzenleme aracına atacaksınız. Bir tane kapak resmi koyacaksınız ve YouTube'a yükleyeceksiniz. Suno'da şarkı cover'ı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz bütün cover şarkılar da bu şekilde yapılıyor. Ee, paralı versiyon isteyen arkadaşlar burada görüyorsunuz bakın. Burada dört nokta beş Pro, hemen gidelim oraya da. İşte aylık plan, yıllık plan bu şekilde dört nokta sekiz dolar ödeyerek, Türkçe şu anda e, dolar olarak göstermiş ama mesela aylık sekiz dolara e, bir planı varmış. Bu şekilde planları görerek e, abonelik alabilirsiniz. Yani bu şarkıları video olarak direkt indirip YouTube'a da direkt yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra videomu sonlandırıyorum. Mantığını anladınız umarım arkadaşlar. Dediğim gibi liriği sanatçı söylerken siz elinize manuel yazsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.